Aleyhte olmak suretiyle Sayın Ali Uzunırmak. Buyurun Sayın Ali. Süreniz 5 dakika.
Sayın Başkan, çok teşekkür ediyorum. Değerli milletvekilleri, hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Çok üzülerek hemen konuşmamın başında bir şey ifade etmek istiyorum. Burada bugün en önemli bir konuda demokrasinin sadece, sadece şekil şartını yerine getiriyoruz. Bu bir milletvekili olarak üzüntümü sizlerle paylaşmak istiyorum. Değerli milletvekilleri, 10 yıllık AKP iktidarında 11. bütçede eğer bana sorarsanız 10 yılı nasıl değerlendiriyorsunuz diye bütçe hakkından öteye küçük sevaplarla büyük günahların kapatıldığı, hiçbir şeyin doğru tartışılmadığı ve doğru mantığın kurulmadığı, ülke yönetiminin rüzgarın önündeki dalından kopmuş bir yaprak gibi savrulduğu, demokrasinin nimetlerinden faydalanarak siyasetin bir şov sanatına dönüştürüldüğü, fikir ve düşünce inşasından uzak bir 10 yıl olarak izah ederim. Değerli milletvekilleri, Aralık ayında manevi mimarlarımızdan bir uluyu anarak sizlerle bir fikir inşasında bazı düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Yüce Mevlana diyor ki, aynı dili konuşanlar değil, aynı duyguları paylaşanlar anlaşabilirler. Ben diyorum ki, bunu daha da ileriye götürerek tarifleri, kabulleri, kavramları aynı anlayanlar tartışırlarsa doğru düşünce inşa edebilirler. Kavramları oynayarak, tarifleri, tanımları değiştirerek, hatta uluslararası literatürden bile Türkçe'ye doğru aktarmadan bir kopyacılık yaparak bu tartışmalarla siyaset insanları eğer halklarına doğru hizmet etmeyi öngörüyorlarsa yanılıyorlar diyorum. Değerli milletvekilleri, bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde fikri inisiyatifine ve namusuna güvendiğim çok değerli arkadaşlarım var. Bunlar çok çeşitli partilerde olabilirler. Ama Sayın Başbakanımızın son günlerde kullandığı bazı tarifler, tanımlar bir devlet adamı olarak beni çok büyük endişelere sürüklemiştir. Son grup toplantısında AKP'nin Sayın Başbakan diyor ki, Kürt milliyetçiliğine de karşıyım, Türk milliyetçiliğine de karşıyım. Ve milliyetçilik tanımları getiriyorlar. Diyor ki biz dinsel milliyetçiliğe karşıyız, etnik milliyetçiliğe karşıyız, biz bölgesel milliyetçiliğe karşıyız. Değerli milletvekilleri, şimdi sizlere soruyorum. Türk milliyetçiliği bu milliyetçiliklerin hangisinde? Etnik milliyetçilik midir? Bölgesel milliyetçilik midir? Dinsel milliyetçilik midir Sayın Başbakan'a göre? Ve şimdi sizlerle paylaşıyorum. Eğer siyaset sosyolojisinde, siyaset literatüründe dinsel milliyetçilik mi var, Yoksa dinsel siyasi ümmetçilik mi var? Bölgesel milliyetçilik diye bir şey olabilir mi? Milliyetçilik bütün milleti kavrayan, bütün bölgeleri kuşatan bir anlayıştır. Bizim anlayışımızdaki milliyetçilik bilime de ters düşmeyen, aynı zamanda yüce inancımızdan, İslam'dan, Hucurat Suresinin 13. ayetinden de kaynağını alan bir milliyetçilik anlayışıdır. Eğer Sayın Başbakan milliyetçiliği kavmiyetçilik olarak anlıyorsa biz kavmiyetçi falan değiliz. Oradan laf atanlar var. Oradan laf atanlar, ben ümit ediyorum ki acıttı diyorlar. Onlar laf atmıyorlar. Bu kürsülerde tarih içerisinde çok güzel latif laf atmalar olmuştur. Hatibin yolunu şaşırtanlar olmuştur. Hatibin de başkalarının yolunu şaşırttığı olmuştur. Ama bu laf atma değil. Bu acıttı feryadı. Onun için değerli arkadaşlar, <clears throat> bizim anladığımız milliyetçilik ırkçılık değildir. Bizim anladığımız milliyetçilik milletin hepsini kuşatan, hepsini kavrayan bir milliyetçiliktir. MHP'nin Türk milliyetçiliği ekseninde siyaset yaptığını cümle alem bilir. Sayın Başbakan Milliyetçi Hareket Partisi ile yarışabilir. Milliyetçi Hareket Partisi'ni muarız görebilir kendisine. Ama Milliyetçi Hareket Partisi Türk milliyetçiliği ekseninde siyaset yapıyor diye Türk milliyetçiliğine karşıyım diyen bir devlet adamı Türk tarihine, Türk devletine ve Türk milletine hiç ama hiç yakışmayan bir devlet adamlığı örneğini vermiştir. Değerli milletvekilleri, 9 ışık gündemde, 9 ışığın yazıldığı günlerde bu ülkede çift meclis vardı. Senato vardı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi vardı. Ve aynı zamanda o zamanki Türk tarih geleneğinden gelen ve Türk tarih geleneğine uygun düşen ve çift parlamento, çift meclisli bir sistem yerine yürütmenin güçlenmesi, gelişmekte olan ülkelerin erken karar almasını öngörerek rahmetli başbuğumuz çift meclisin tek meclise indirilmesini ve aynı zamanda başkanlık sisteminin Türk tarih geleneğine uyduğunu ifade etmiştir. Bugün tek meclis vardır. Burada bir şeyi sizlerle paylaşıyorum. 10 sene önce
Sayın Uzunırmak. Sayın Uzunırmak, süreniz doldu efendim. Teşekkürler. Teşekkürler.